Bu,
Şekerli gene.
İçmedi.
bugün altı tane yeni gelen ek paketi açtım.
Şer, şekerli gene şey yap.
Anti P diye geçiyor.
Şerbet iç.
Anti L G B. Anlamadım ben tam yazının ne olduğunu.
Sonra vereyim mi?
Bakın bize kaç ihtimal neler var. Orası tam gözükmüyor.
Adamın adı
Neyse. Bakalım ne neler gelecek. İlk pack. Çöp.
Dakika içinde oluşturdunuz. Hiç fena değil. Evet ve gelmeye devam ediyor.
Bam ne geliyor? Bam.
İnsanların ona sırt çevirmemesi.
Gel artık güzel bir şey. dört paket var.
Pound bağışladı.
Ama
Takım elbiseli adamın karısıyla yattım. Londra'da Barnby Caddesi yirmi yedi numarada yaşıyor.
lan
Bağışın için çok
lütfen.
Tamam olsun.
Epic Beast altmış dokuz
Soda var.
Sonra Rare geldi. Rare. Son pack. Burada söyle.
İç iç. Su iç.
Nerede benim en değerli şeyimin yanında açacağım. Duracak ya, önünde atacağım onu. Tam önünde. Neredesin neredesin? Dur. Dur artık. Dur.
O zaman şey yap. Şekerli gene şerbet iç.
Elbiseli adam eğer sapıksan
Şekerli gene çay iç.
Gözü aç, önünde açtım.
Tamam mı?
Bonebo. Bonebo, Bonebo.
Ya tamam be Hatice be.
Bilmiyorum, kalsın.
Dur yandım zaten ya.
Üzerine giyin.
Ya yanıyorum yanıyorum, hava sıcak, niye üzerine?
Ne sıcak? Ben niye yanmıyor?
Ya sus be oğlum be.
Tamam.
Sus. Bıdı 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 etme.
Görebilmesini umuyordum.
Hiçbir şey gelmedi.
Amına koyayım ya. Ben ter içerisinde kaldım ya.
Pound kazandık.
Oturun şey yapın, oturduğu yerden beri köpük arılar gibi.
Karşı önlem alması büyük bir risk. Sanırım ben dört yüz on üç bin pound değerinde bir rapor yazabilirim.
Sabunla şey yap.
Gerçekten hiçbir şey gelmedi ya.
Açıkçası. Peki sence o dört yüz on üç bin pound'u biri öder mi? Dikkatli olursam bu miktarın yarısı kadar. iki yüz bin mi? Size bir değerlendirme raporu hazırlayabiliriz. Raporu verdiğimde kime ulaşabilirim? Yani kime gönderebilirim onu? Evet, bu sayede kurumsal finans ve işlem alanında bize yardımcı olabilecek kişilerle
Yani demek istediğim şu arkadaşlar.
Suyu sabunla şey yap. Sabun dök az bir.
iki yüz ile dört yüz bin
Pek de hiçbir şey çıkmadı.
Teşekkürler.
Açım en kötü pek açılım olabilir mi?
TikTok canlı yayınından sonra en az pound değerinde bir iş kurmuştuk ve buna gerçekten inanamadım.
Açık evet.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Beni ikna etmek için akıntı yeterliydi. Hadi gidelim. Zengin olacağız. Zengin olacağız. Evet. Evet. Ben bize işi satmamızda yardımcı olacak bazı insanlarla iletişime geçirecek. Şimdi sadece değerlendirmesini bekleyeceğiz. Umarım işletmeler bir teklifte bulunur. Bizi biriyle iletişime geçireceğini söyledi. Biz de onu bekleyeceğiz bakalım. Göreceğiz.
Bakalım baktım oynama.
Sonico Enterprises'ın değeri resmi olarak iki yüz bin ile dört yüz bin pound arasında olacak. Artık o acı verici canlı yayınlarla vaktimi boşa harcamama gerek yok. Böylece Sonico'nun TikTok hesabı da tabii ki kapanmış oldu. Ve birkaç hafta sonra ben tarafından tekrar davet edildik. İşte o gün bugün. Kesinlikle öyle olduğunu inanıyorum. Evet, ben de. O gün resmi değerlendirmemizi ve işletmemizi satın almak isteyen kişilerle iletişime geçtik. Benle buluştuk ve hayatımızı Muhtemelen en büyük maaşını almak için ofisine gittik. Şimakos biraz fazla heyecanlıydı.
Merhaba, nasılsın? <laughs>
Şimakos biraz amatörce davranıyor.
Yaklaşık bir ay önce tanıştık. O zamandan beri nasıl gidiyor?
Aslında biz sadece senin ne düşündüğünü duymak için bir süre ara verdik. Anlarsın ya.
Tamam. Şimdi bir işin değerlendirilmesini beklemek için ara vermek tam olarak böyle bir şey değil. Anladın mı?
Zaten son görüşmemizden bu yana tonunu değiştirdiğini anlayabiliyordum.
Bir yatırımcının muhtemelen bir hafta gelir elde edip sonra hiçbir şey elde etmeyen bir işe yatırım yapması normal.
Buraya geldiğimizde zaten bir aylık gelirimiz vardı.
Ama o zamandan beri hiçbir şeyin olmadı. Yani değerini bilmek çok zor.
Yani ne yapalım?
En azından işletmenin değerini koruyor.
Sağlık olsun. Bir de ha bunu aldım.
Hayır, sorun bu.
Yani kaç dakika var bakayım.
Bu değerleme incelemeye dayanmıyor.
Aga alma, yirmi iki dakika var.
Evet, yapabilirim. Gerçek dünyada bir işletme satmaya çalışıyorsan kimse bir ay boyunca işletmesini...
Ben yani Red Fox çıkamasam burada Mimic Optimus'u bekliyorum.
Ama biz gerçek dünyada
Çıkar inşallah.
Evet, evet, işte bu yüzden muhtemelen hiçbir şey.
yirmi dakika, yirmi dakika var. Alın çabuk, çabuk alın, çabuk.
Bu noktada değerlendirme yapmaya zahmet etmedim.
Şu an çektiğim saat otuz sekiz geçiyor.
Dünyam başıma yıkılıyordu gerçekten.
otuz sekiz geçiyor.
Yani peki
on iki otuz sekiz. Yani bay bay.